Davos zirvesi 6 adayını bekliyor. Şu an direklerin üstünde 6 Türk ve 6 Yunanlı yer alıyor. 10 dakika kadar sonra yarısı eğlenmiş olacaklar. Zorlu bir rekabet ve ilk atlayış Kunteper Panayotis'ten geldi. Kantar'ın topuzu Kunteper'i teperek mesaisine başlıyor. Türkler adına açılışı Pompon Elif yapıyor. Ama Davos'un kurma kolu Pompon'u zıplatıyor maalesef. Yunan manken Fey de ilk atılanlardan oluyor. Çabuk düştüğü için Fey hattı halen kırılmadı. Fakat bu gidişle Fey hattının kırılışına şahit oluruz gibi geldi bana. Spartalı Nikos sanki geçmek için değil, Kantar'ın topuzunu yormak için atladı gibi. Yeni bir taktik olsa gerek bu. Şu ana kadar Yunanlar daha istekli görünüyor. İşte Liana da çıkışını ve dalışını yapıyor. Kunteper'i bilenler bilir. Fakat el yumruğunu yemeyen kendininkini bozdoğan armudu sanır diye bir söz vardır bizde. Kunteper de Davos'un kurma kolunu görünce namından vazgeçmiştir artık sanırım.
Topa mı takıldı?
Kevgir Emre küçük bir zamanlama hatası yapınca kurma koluna basamadan sulara gömülüyor. Zirvedekilerin yalnızlığından hep bahsedilir malum. Nikos da bugün Davos zirvesinde yaşıyor bu yalnızlığı. Damarlı ışıkta bir inatçı damar var. Fakat maalesef geçeceğine dair ışık yok. Pompon Elif kurma koluna atılıp korkudan çökünce bir süredir hayırlı bir izdivaç için para biriktiren Armutçu Yılmaz atılıveriyor. Ama neyse ki kantarın topuzu durumu anlayıp Yılmaz'ın ateşini serin sularda söndürüveriyor. Kız kaçıran Seroş iyi bir zamanlamayla atılıyor. Son anda düşecek mi derken zirvede yalnızlıktan sıkılan Nikos onu çekiyor yukarıya. Evet, Yunanlılardan bu sezonun ilk dostluk eli uzanıyor Wipeout'ta. Parkurcu zıp zıp Tasos zıplaya hoplaya geldi ve yine Nikos devrede. Tasos'u zor bela çekiyor yukarıya. Tasos, hani binalara filan çıkıyordunuz, ne oldu? Böyle balkondan mı tutuyorlar sizi?
Zirvenin yarısı tamamlandı. 3 kişinin daha katılması gerekiyor. Yunanlıların F hattı iyi dayandı, kırılmadı. Bakalım kırılmadan yarış sonunu görebilecekler mi? Ramazan çok seri çıktı ve Davos zirvesine adeta göktaşı gibi çarptı. Zirvede eşitlik sağlanmış bulunuyor şu anda. İki Türk ve iki Yunan var. İki kişiyi daha bekliyoruz.
Şimdi arkadaşlar burası dönecek hadi. Hemen bir kenetlenin. Kenetlen, kenetlen. Dönecek burası ha. Neye kaçacağız?
Kantar'ın topuzu demin Kumteper Panayotis'e sert vurduğu için üzülmüş olsa gerek. Geçişe izin veriyor ve... Aman aman, damarlı ışık topuzla şahsen tanışma şerefine nail oldu tam o sırada. Işık tam anlamıyla hatalı sollama yapıyor ve topuzla göz göze gelince silaha bile başvuruyor. Fakat yine de kurtulamıyor. Gelen seslerden anlayacağınız üzere zirve köy kahvesi gibi oldu. 5 erkek var şu anda zirvede ve masada yanağa oturmak üzereler. Arkadaşlarına özenen eli şişeli Nikos da bir çıkış yapmayı deniyor. Fakat şişede durduğu gibi durmadığını çabuk anlıyor. Ve Pompon Elif bir kez daha atılıyor. Vardı da zirveye. Olana bakın sevgili topuz severler. Birbirlerine Türk Yunan demeden el atan erkekler kızcağız orada çırpınırken görmemezlikten geliyorlar. Nerede kaldı centilmenlik?
Yardım edin kıza ya, yardım edin.
Elif pomponluğunun hakkını veriyor ve Davos'a güzel zıplıyor, helal olsun. Fakat görünüşe bakılırsa köy kahvesinde rahat edemiyor Pompon Elif.